Muza basınca ayağın, damarıma basınca hayatın kayar şiarını damarlarında hissedenlerin podcast'i Kellerin Savaşı'ndan herkese merhaba.
Of.
Burada alkış kıyamet yıkılıyor böyle.
Merhabalar.
Uuu, şık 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 şık. Podfresh kanatları altında artık Power App'ten de dinlenebilen Kellerin Savaşı'na elli üstü bölümler, belki altmışların başı bilemeyiz ama ikinci bahar derler, altmışların başına yanaştık.
Yanaştık.
Belki altmışların üstü müdür bu bölüm?
Sanmıyorum ya. altmış civarı bir şeydir.
altmış civarı bir şey. Bakın işte ya, ne olacak, likelayın geçin.
Yani işte.
Ne haber Ali, nasılsın?
Like'layım. İyiyim sağ olun. Senden ne haber?
İyi vallahi, bomba gibi. Bugün çok sevdiğimiz bir e, podcast'in, çok sevdiğimiz bir co-host'unun güzel bir sorusu var.
Evet.
İstersen önce onu bir dinleyelim.
Dinleyelim bakalım.
Ondan sonra alemlere bir akalım.
Canımız ciğerimiz keller. Bu sabah uyandım. Bir anda aklıma böyle tamamen kendi inisiyatifimle, hür irademle, kişisel özgürlükler için kelle alıp kelle verecek siz kellere bir soru sormak istedim. Tarihte muhteşem ikililerin önemini biliyoruz. İşte Atatürk'ün İsmet'i, Hitler'in Goebbels'i, işte Şendular'ın Aslı'sı, Özge'si. Bir de idare eder ikililer var. Kellerin Onur'u, Ali'si gibi. Her neyse, sorum şu. Sherlock mu, Watson mı? Watson olmadan Sherlock hikayeleri var olur muydu? Ya da Sherlock olmadan Watson bir karakter kehanetini gerçekleştirebilir miydi? Buyurun sohbete.
Evet Ali'cim, sevgili Aslı'mızın bu muazzam sorusuna ne diyorsun?
Evet.
Harika sorusuna.
Ya bu soru nereden aklına gelmiş? Ona zaten ayrıca tebrik ederim. Ya muhteşem bir soru.
Gerçi in- inanılmaz. Çok ilginç.
İnanılmaz bir soru. Yani keşke sorulsa dediğim sorulardan biriydi.
Büyük beyinler aynı düşünür.
Büyük beyinler aynı düşünür. Aslı'yla da bizim beyinlerimiz büyük olduğu için aynı düşünmüşüz.
Ondan. Evet.
Abi öncelikle yalnız şeyi kınıyorum. Yani biraz da çok kale almayan, alınmayan ikililer deyip Kellerin Savaşı Onur ve ha bizi öyle şey yapmış.
Ha, bizi mi? <laughs> Neyse, şimdi Aslımızı da yedirmeyeceğim ama.
<laughs> Sorusu güzel.
Neyse. <laughs> Hadi.
Sorusu güzel olduğu için hiçbir şey demiyoruz.
Soru güzel, soru güzel. Sence Watsons mı Gratis mi?
Watson, <laughs> Watsons.
<laughs> What?
Bence bence Watsons, Watsons'ın ucuzlukları çok şey oluyor.
Rossman. Ucuzlukları.
<laughs> İndirimleri.
Ama benim orada Aslı bir şey yapmış ya. Hani birçok Watson var ya.
Tabii.
Çoğul eki manasına.
Tabii tabii.
Yani Lucy Liu var, Martin Freeman var, Jude Law var.
Tabii canım. Bir sürü Watsons var yani.
Birçok tabii hangisini istersen diyor.
Watson'lar. Watson'lardan hangisi?
Watson'lar.
<laughs> Watson'lar.
Bir de şey diye Irregulars diye bir dizi var Netflix'te, izledin mi onu? O da bir Sherlock Holmes hikayesi.
Ha evet, bir birinci bölümünü izledim orada çocuklar hani tam Sherlock Holmes hikayesini çözemedim. İlk bölümü izledim. Orada da böyle doğaüstü olaylar oluyor. İşte Sherlock'la Watson da işin içine giriyormuş ama ben çok hikayeye dahil olamadım işin açığı.
Hiç izleme, hiç izleme. Hayatından geri alamayacağın bir belli bir süre.
Öyle mi? Tırt mı?
Çok kötü. Çok tırt ya.
Hmm.
Ki Sherlock Holmes ve Watson'ın hikayeleriyle alakalı Yani rimel çekseler izlerim, öyle söyleyeyim.
Abi şöyle söyleyeyim. En tırtı bence en tırt Sherlock uyarlaması Elementary.
Hı? Evet.
Bence.
Orada oğlum en iyi Watson Lucy Liu lan.
Bak. Evet işte onu söyleyecektim. Ama en iyi Watson orada. En iyi Watson Lucy Liu ama en kötü uyarlama Elementary.
Ha.
Yani en kötü Sherlock da orada.
Peki sence Sherlock mu Watson mı? Hadi bakalım sen.
Watson abi. Watson.
Niye? Sen de bir yan karaktercisin Ali.
Watson, abi Watson yan karakter değil. Watson hikayenin özünü ortaya çıkaran Watson. Watson ne biliyor musun? Akvaryum deyince aklına ne gelir?
Ne? Balık.
Ha işte. Balık gelir. Akvaryum balık değildir abi. Akvaryum camdır cam. Watson o hikayenin camıdır. Camlar olmasa ne hadi bakayım hadi o balığı orada kim tutacak da ne tutacak hadi bakalım.
Sherlock'tur abi ana karakter ya. Sherlock zaten böyle kendi içinde de böyle devinimler yaşayan bir enteresan karakter ya.
Abi ş- tamam doğru diyorsun da bak şimdi Sherlock'un hikayesini anlatan kim? Sherlock'un hikayesini Sherlock anlatmıyor.
Arthur Conan Doyle.
Arthur Conan Doyle anlatıyor da o yazar.
Kim?
Hikayeyi anlatan Watson.
Tamam.
Watson olmasa hikaye yok.
Hı.
Belki de Sherlock hiç öyle hiç öyle bir şey yapmıyor belki.
Ya Sherlock'un umurunda değil.
Abi bizim çok güzel bir lafımız var. Nedir? Şeyh uçmaz, mürit uçurur. <laughs> Watson olmasa Watson olma Watson olmasa Sherlock'un uçacağı falan yok.
<laughs> Watson o mu? Mürit mi?
Ben sana öyle söyleyeyim yani. O yüzden Watson hikayenin aslına bakarsan temel karakteri Watson'dır. Çünkü biz her şeyi Watson'ın gözünden görürüz. Bir de şey vardır işte tahkiyeye dayalı metinlerde yani hikayeye dayalı metinlerde bir böyle egemen anlatıcı vardır.
Hı hı.
Tanrısal konumlu anlatıcı denir ona. O her şeyi görür, bilir, eder. Geçmişte olan, gelecekte olacak her şeyi bilir.
Hı hı.
İki, bir ben anlatıcı vardır. Ben anlatıcının da iki türü vardır. Bir esas kahraman anlatıcı olur. Bir de esas kahraman dışında başka bir anlatıcı olur.
Hı hı.
Bir yancı karakter anlatıcı olur. Şimdi özellikle bu polisiye türü metinlerde esas kahraman esas anlatıcı olamayacağı için, çünkü Sherlock anlatıcı olsa işte yok omzunda bilmem nerenin külü vardı, ayağında bilmem nerenin çamuru vardı, bilmem nereden gelmiş yaprak kafasına, hemen hikaye bitecek.
Hı hı. Hı hı.
Watson olmasa hikaye yok abi. Sherlock'un hikayesini anlatacak kimse yok.
Can Yayınları'nın sunduğu aliterasyonla edebi metinlere hoş. Oğlum tamam tamam coşma coşma coşma. Ben de ben benim bu kadar bilgim yok. Ben Sherlock sadece ana karakter, ana karakter olduğu için ben ana karakterleri çok severim.
Hı hı.
Sherlock'un zaten meziyetleri bilmem neyi falan. Bir de o Sherlock'un o meczup halleri de bana çok güzel gelir. Yani Sherlock hakikaten Watson'sız hiçtir. Ben, ben onu kabullenirim.
Ha. Ha. Tamam.
Ama işte o hiçliği bana dokunuyor ya.
Ya hiç değil.
Yani Sherlock böyle daha Sherlock ne bileyim mesela Watson kedi gibi, Sherlock daha çok köpek hani sahip.
Hmm.
Öyle hani evi sahiplenme. Öyle yani. Onun için ben Sherlock o acıdığımdan Sherlock'a acıdım ya.
<laughs> Yalnız hakikaten bir mevzu döndü dolaştı.
<laughs> <laughs> Şu an güldüğün. Şey, valla saçma sapan bir şey oldu.
Sherlock da yazık kimin, yazıkla kimin çocuğuysa durumuna geldi Sherlock.
Kimin çocuğu sordu.
<laughs> Vallahi.
Yani Sher- Sherlock Holmes hikayelerindeki o detaycılık falan beni çok e, mutlu eden bir şey.
Tabii canım. O mükemmel.
E, ama saçma bence.
Ne saçma abi misal.
Bence kötü yani. Bilmiyorum ne kadar şey olduğunu. Yani böyle hani bazı bazı çıkarımları çok başarılı değil abi Sherlock Holmes'un.
Ne ne gibi misal.
Başka şeyler de olabilir yani.
Ha.
Ya mesela işte bahsettiğin işte kirli topraktan gelmiş bilmem ne falan filan hikayesi işte.
Ya işte o abi o zamanın şartlarında onlar çok başarılı. Yani bin sekiz yüz doksanlarda yazılıyor bu hikayeler. bin dokuz yüzlerin başına kadar da yazmaya devam ediyor vatandaş.
Hı hı.
Adli tıp diye bir şey daha ortaya çıkmamış. Parmak izi yok, balistik inceleme yok, şu yok, bu yok. Hani anca görerek bu o, o zaman için çok büyük bir şey gibi görülüyor. Yani vay ne biçim çözdü ha.
Ya bilmiyorum, bana mesela arka sokaklarda hayattan geliyor.
Tabii canım yani şey değil mi? Arka sokaklar daha bizden.
Dın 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 var ya, sürekli bir yere koşuyorlar.
Bunu söyleyerek bunu söyleyerek evin içinde koşan biri var benim tanıdığım.
Evet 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 evet. Dın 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 dın. Bir de şey var ya, böyle sürekli bir arabaya koşuyorlar ya.
Tabii. Arabaya koşuyorlar ve şey orada şu var.
Büyük beyaz bir minibüse.
Arabaya biniyorlar. Bir yüz metre sonra şey ilk sağdan dön. Niyeyse hep ilk ilk sağdan dönülüyor yani.
Evet evet evet. İlk sağdan.
İlk sağdan dönülüyor. Hiç ikinci sağdan dön yok yani.
Bir de sürekli bu arabanın içinde bir İstanbul şehrini dolaşıyorlar ya İstanbul arka sokaklarda.
Aha.
Ben orada da biraz rahatsız oluyorum. Bu devletimin benzini yakılıyor benim.
Değil mi? Bir de benim anlamadığım şey şu. O arkası.
İşte geliyor özel harekat. <laughs> Böyle sürekli. <laughs> Ya ben...
Bir de benim anlamadığım şey ne biliyor musun? Bu e, bütün olaylara tek bir polis birimi bakıyor ya arka sokaklarda. Hani narkotik de onda, organize de onda, tabii insan kaçakçılık da onda.
Evet. Narkotik Rıza Baba. Orada işte beyaz kadın ticareti Rıza Baba.
Hepsi onlar da cinayet de onlar.
Rıza Baba bir plaka işimiz var.
<laughs> Rıza Baba, <laughs> Rıza Baba pasaporttan tut, <laughs> pasaporttan tut organize suçlara hepsine bakıyor ya.
Rıza Baba. Hadi bakalım dosyaya Rıza Baba. <laughs> Rıza Baba telefonla konuştum, ceza yedim, bunu bir şey yapabilir miyiz? <laughs> İşte pembe, iğrenç pembe dosya var ya.
<laughs>
O iğrenç pembe dosyaların artanlarıyla bak iyi bilgi şey satıyorlar abi. O Ulus'ta falan çorbacılar var ya.
Ha, evet, evet, evet.
Oradaki peçeteler var ya, pembe peçeteler. O dosyayla bence aynı firma yapıyor onu.
Olabilir, rengi de tutuyor.
Birebir aynı.
<laughs> Rengi de rengi de tutuyor.
Birebir aynı.
Aynı fabrikadan çıkıyor olabilir mi onlar?
Yani o şey var ya. Tabii tabii. Kerane tatlısını tuttuğun peçete var ya.
Ta, evet, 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 evet.
Bildin mi? Tam işte o.
Tabii canım. Hmm, kerhane tatlı.
Ya. Onun içinde mesela düşünsene öyle bir Rıza Baba'ya o dosyanın içinde böyle sıkıştırmış Rıza Baba. Hadi be babam.
Gör bizi. Gör bizi be baba.
Babam falan diye.
Gör bizi be baba.
<laughs> Aslında bak, Rıza Baba mı Sherlock Holmes mu? Hadi. Ama böyle basit sorulara cevap vermeyelim.
Abi sen Rıza, tabii Rıza Baba.
Retorik soru bu bence.
<laughs> <laughs> Rıza Rıza Baba.
Rıza tabii tabii. Direkt Rıza Baba'ya.
<laughs> Direkt Rıza Baba.
Direkt Rıza Baba.
Hani o tartışılacak bir şey değil abi. Sherlock'la Rıza Baba'yı karşılaştıramazsın yani.
En sevdiğin Sherlock hikayesi hangisiydi?
Baskerville köpeği.
Aa, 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 aa. Şey mi? Kitabındaki uyarlaması mı? Benedict Cumberbatch, bek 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 onun şeyi mi?
Yok, kita- kitap kitaptaki hali.
Onun kitaptaki değil mi?
Kitaptaki hali. Peki sence en iyi Sherlock kim?
Benedict'inki de çok kötü değildi.
Güzel güzel, o da güzel.
En iyi Sherlock mu?
Aha.
En iyi Sherlock kim? Çok zor soru ya. Ya şöyle söyleyeyim, ben şeyi severim. Elementary'deki Sherlock'u severim.
Ha.
Onu söyleyeyim yani. Orada Lucy Liu'dan dolayı ben herkesi severim.
Ha, Lucy Liu zaten orada fena ya.
Lucy Liu ya.
Lucy Liu hastasıyız.
Mükemmel Watson ya. Keşke ben Sherlock olsam o Watson olsa. <laughs> Ee, en e, beğendiğim herhalde Downey Junior ya.
Benim şey ya, Hugh Laurie.
Hı?
Hugh Laurie şeyde oynuyor ya, Doktor House, o da Holmes uyarlaması ya, Sherlock Holmes uyarlaması.
Evet. Öyle mi?
Tabii canım.
Ha, sen, ama olur mu can, böyle soru olur mu Ali ya?
Şey ya. Ben o yüzden bak Sherlock en, <laughs>
Böyle so en en sevdiğim şey. O zaman Allah Bay Kamber hadi bakalım. Olur mu lan öyle şey?
Hayır lan o- ama Sherlock uyarlaması. Şey, Doktor House'un en yakın arkadaşı kim? Wilson.
Kim?
Wilson. Doktor Wilson.
Tamam. O da Watson.
Watson Wilson.
Hı hı.
Ee, House oturduğu dairenin numarası ne? iki yüz yirmi bir B. İlk bölümde tedavi ettiği hastanın adı Irene Adler.
Evet.
Üçüncü sezonun sonunda House'u vuran adamın adı Moriarty.
Ama bir şey söyleyeceğim. Sen çok kontrpiyede bıraktın beni ya. Kontrpiyede bıraktın abi beni.
Direkt direkt Sherlock işte abi sana. Direkt Sherlock.
Allah Allah. Ama olmaz abi. Senin söyleyeceğin şey orada Downey Junior olacak.
Hayır abi.
Öbürü olacak. Öbürü neydi?
İkinci ikinci Benedict Benedict Cumberbatch.
Benedict Cumberbatch, back, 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 back. O olacak.
Ben onu severim. Benedict iyi.
Ondan sonra işte şey olacak. Lucy Liu'nun şey, gerçi Lucy Liu ne olduysa diziyi sahiplendi.
Hmm.
Bak Lucy Liu'nun Sherlock şeyi işte ya.
Lucy şeyi.
Lucy Liu'nun yardımcı erkek oyuncusu.
Yok abi.
Ben House ona mı şeymiş ama tıbbi House.
Hı. Tabii tıbbi işte o şeye uyarlıyorlar. Bu sefer suçluların peşine düşmüyor da bu sefer hastalıkların peşine düşüyor.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bak bu gerçekten saçma olmuş. Böyle
O da öyle çıkarımlar yapıyor. İşte hastalar geliyor filan. Bakıyor şöyle işte pantolonun bir parçası diyor kısa diyor, iki beden diyor küçük gelmiş sana diyor. Sen aslında diyor evsizsin diyor, uyuşturucu almaya geldim buraya falan filan anlatıyor. O da kaçıyor gidiyor falan. O da böyle deduction yapıyor yani genel itibariyle.
hmm. O zaman her deduction yapana bir şekilde şey yapıyoruz buradan.
Bir her deduction abi her deduction yap.
Sherlock'a benim en iyi Sherlock'um bu diye sinyal çekiyoruz.
Bir de şey bir de şey abi uyuşturucu bağımlısı. House da uyuşturucu bağımlısı. House da sosyopat. İnsanların duygularıyla çok ilgilenmiyor.
Hı hı.
Yani direkt Sherlock yani ortada bir Sherlock var.
Mycroft diye kardeşi var.
Mycroft diye kardeşi yok işte. Bir o yok. Bir o yok. Onu es, es geçmişler. Hiç kardeşi yok.
Tek çocuk mu lan?
Tek çocuk yazık, tek çocuk. Anası babası.
Bencil olur.
O da bir de ne biliyor musun Onur? Bak dedikodu benden duymuş olma. Sherlock'un babası aslında babası değil. Sonradan ortaya çıkıyor.
Aa, ben onu bilmiyordum. Kimmiş babası normalde?
Belli değil. Babası da belli değil. Babası belli değil. Sherlock House şey diyor hatta bir bölümde. Birini babası sanıyor. Diyor ki piç olmaktan kurtuldum böylece diyor ama sonradan anlıyor ki o da babası değil.
O da babası değil.
Hmm.
House'un babası belli değil.
Belli değil evet. House'un babası.
House'un değil mi?
Tabii tabii House'un babası.
Tamam, Sherlock'un babası belli.
Sherlock'un babası belli canım.
Tamam canım.
Sherlock'un baba şey Londra'nın seçkin ailelerinden seçkin ailelerinden biri yani.
Aile de belli.
Holmes ailesi meşhurdur.
Hmm.
Vardır ya şeylerde mesela sizin orada da vardır.
Tabii, tabii. Oranın var var.
<laughs> Meşhur ailelerinden. <laughs> Arsa zengini.
Tabii. Öztürkler var bizim.
<laughs>
Tırları var. <laughs> Hatay'da.
İşte bu Holmes'lerin de
Arçelik bayisi. Evet, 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 evet.
bu bu
Meydandaki Arçelik bayisi de onların.
bu Holmes'lerin de şey
Şehrin girişinde de bunların genelde benzin istasyonu olur.
<laughs> vardır tabii hepsinin muhakkak bir be- tabii o ailelerden benzin istasyonları var.
O ailelerden mi? Tamam. Böyle hiç böyle bu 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 yerel yönetimlerde, küçük şehirlerde falan zengin ailelerin hiç böyle yazılım şirketi falan yoktur. Bir dikkat ediyor musun?
Tabii benzinliği vardır.
Hep böyle kim var?
O tır, tırları vardır.
Çarşıda lokumcusu var falan.
Çarşıda muhakkak bir dükkanları olur.
Tırlar.
Böyle çoğunlukla gıda üzerine. <laughs> Gıda üzerine. Ne iş yapıyorsun?
Tabii tabii tabii. Kuru kahve falan.
Gıda üzerine.
<laughs> Gıda üzerine öyle. Nar eşkisi.
O üze- üzerine ama üzerine özellikle gıda üzerine, inşaat üzerine.
Haydi bakalım. Biriniz de.
Onu.
O zaman buradan ben şeylere de sesleneyim. Belki küçük aileler, o küçük şehirlerdeki büyük büyük aileler bizi dinliyorlarsa <laughs> böyle bir kitlemiz olsa bizim.
Sponsor olabilirler bize.
<laughs> Hem sponsor olabilirsiniz hem de biraz da artık yazılıma yatırım yapın ya. Ne bu böyle hep çır çır press bilmem ne.
Abi yazılıma yatırım yapın diyorsun da şimdi işte yatırım şeye kaydı biliyorsun. Bitcoin, Bitcoin hikayelerini oradan her gün bir şeyler patlıyor.
Evet. Oğlum Bitcoin'de de şöyle bir şey var ya. Yani sen şimdi bak abi yatırımcısın. Al sana Sherlock vari bir şey. Ya bir çıkarım yap ya.
Ha.
Ya bir çıkarım yap kurban olayım ya. Ya Bion, bi, bi, işte Beyoncé, işte e, Binance, Binance, Binance mi ne öyle bir tane platform var.
Bir, ha, bir şeydir. Artık nasıl okunuyorsa. Ha.
B T C diye bir platform var.
Evet.
Paribu gibi bir platform var. Tamam hani bunlara yatır paranı. Lan Şahinoğulları coin sanayiye de yatırma paranı ya.
<laughs>
Lan yani bir şey sence hani bir iç, içten içe bir şey seni böyle <laughs> rahatsız etmiyor mu yani bu adamlara?
Ya bir etmiyor demek. Abi şey gördüm ya ben geçen Twitter'da kim atmıştı tweet'i? Aa, hatırlamıyorum da şey yazmış. Özdemir Oto Yıkama abi tabela. <laughs> Özdemir Oto Yıkama Bitcoin danışmanlığı Nargile kafeye.
Uzay bilimleri.
<laughs> Nargile. Bak
Süleyman Vücut Geliştirme ve Pide Salonu falan.
dedim <laughs> dedim içeride bir de hamam olaymış tam olurmuş yani hani.
<laughs> Tabii böyle bir oğlum.
Sizin arabanız dışarıda yıkanırken biz de sizi içeride iç dış bir yıkayalım. Bu arada Bitcoin'den <laughs>
Hmm. <laughs> Altın dişinizi de sökelim.
tabii hepsine birden girmişler. Buna düşen de yani doğru söylüyorsun, buna düşene de yapacak bir şey yok. Yani bunun için Sherlock olmaya da gerek yok. İnsan bir düşünür değil mi? Özdemir Oto Yıkama benim nasıl Bitcoin'imi şey yapacak diye.
Tabii canım ya böyle yani ne bileyim abi saçma sapan yerlere gitmiş iş. Çok e, Rahatsız oldum ya.
Sen düşünüyor musun Onur peki?
<laughs> Çok vallahi sinirlendim ya.
Böyle böyle bir şeyler düşünüyor musun? Bitcoin Bitcoin işine girmeyi düşünüyor musun?
Ne? Vallahi biz kaçırdık o fırsatı. Şu an işte o şeyler Thodex Modex falan vurdu voleyi gitti, biz o ekmeği yiyemeyiz artık.
Ya hayır, öyle vurgunculuk anlamında demiyorum ya. Hani yüz elli liram var cebimde nakit.
Ne anlamında?
Onu bir Bitcoin'e yatırayım da onu yüz altmış iki lira yapabilir miyim?
Hayır oğlum, ben vurgun sadece. Tabii canım, ben şu an şimdi yazılımını yazıyorum şu an. Keklik Bank.
<laughs> Çekil bak.
Kuş yetiştiriyorsun bunda. Özel, tabii tabii özel bazı kuşlar yetiştiriyorsun. İşte belli beslemeler yapıyorsun.
Bitcoin Bitcoin sıçıyor.
Arkadaşını ekleyince gibi.
<laughs> Böyle tepene Bitcoin sıçıyor.
Ay böyle şey değişik. Vallahi ya. Hem de bir şey söyleyeyim, hem de yani biz bunu yaparsak eğer Ali, Kudüs kurtulacak.
Ha tabii.
Filistin öyle bir şey.
Kurtuluşu bizde değil mi? Mekke, Mekke'nin kurtuluşu bizde.
Öyle bir yatırım yapmayı tabii tabii. Mekke kurtulacak, Kudüs kurtulacak.
Halep kurtulacak.
Halep kurtulacak.
Hatta hızımızı
Öyle bir tokat yani. Hani şey bir tokat değil böyle. Yazılımsal bir tokat değil böyle. Kitleleri arkana alacak çağdaş bir tokat.
bence hızımızı alamayıp şey diyelim bana. Bence Onur öyle bir şeye gireceksek yani New York kurtulacak, Tokyo kurtulacak falan <laughs> diye de girelim böyle. Hem batıya dönük.
Tokyo kurtul. Tabii tabii. Dünya. Ya şey o e, Tosuncuğun şeyi vardı ya, orada okuyorlar işte. Adam böyle yardırıyor, tamam mı? Kudüs kurtulacak, Filistin kurtulacak.
Aha.
Balkanlar kurtulacak. Coştukça coşuyor herif. Ondan sonra diyor ki hadi o zaman hep beraber bir El Fatiha. Bak o videoyu izlesinler dinleyiciler. Bak, vallahi orada bir coşuyor El Fatiha. Herkes şey yapıyor. Orada Tosuncuğun böyle çok ince bir gülüşü var.
Gülüşü var. Evet evet. <laughs>
Aynen, tutamıyor artık kendini, tamam mı? Orada böyle <laughs> ta böyle <laughs> oğlum ya şeyi bak, o kadar kitlenin bu coşkusunu o da beklemiyordu.
Çok tatlı gülüyor ya. Tabii.
Yani en azından bir skeptik bakış açısı olur falan gibi bir beklentisi varken herif oradan gidiyor.
Tabii. Bir görüyor ki yok.
Oradan gittiği için de yok yok hiç böyle orada bir, o videoyu izlesinler bak, o dua şeyine Fatiha deyince orada bir <laughs> gevrek gevrek bir gülüşü var.
Abi ne yapsın adam?
Vallahi.
Bu kadar kolay olacağını beklememiştir yani. Bu kadar kolay olacağını ben de beklemiyordum demiştir yani kendi kendine adamcağız ne yapsın?
Yok. Şeye de o to, to, <laughs> to, Todex'in şeyine, abisine ulaşıyorlar çocuğun. <laughs> Onu da ben hiç beklemiyordum mesela.
Bugünlerde biraz durgundu. Bugünlerde biraz durgundu demiş.
De, son günlerde biraz durgundu. Bizi de tokatladı. <laughs> Anasını babasını tokatlamış.
Abi tokatçılığın şanındandır.
Muazzam ya. Bak ben böyle şey, ben böyle mesela bak tokatçılıkta kişi kayırılmamasına, nepotizm yapılmamasına da ayrıca hayranım.
Tabii önüne geleni.
Yani hiç akrabasını kayırmamış. İşte bu benim eltim falan dememiş. Yapıştırmış anasını babasına.
Arkandan en azından bir tane enişte olacak. Bizi de tokatladı şerefsiz diyecek bir enişte bırakacaksın yani.
Tabii tabii böyle.
<laughs> En azından.
Ha aynen öyle. Aynen. Kapıya alacaklı daraldığında orada ana böyle göğsüne vuracak. <laughs> Yavrum benim diyecek böyle. Ça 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 ça. Yo. Neydi sorumuz?
Hakikaten nereden nereye geldik?
Sorumuz neydi?
Sherlock mu Watson mı?
Soru. Vallahi.
Watsons mı Gratis mi?
Ha şa... <laughs> En iyi Sherlock Downey Junior'dır.
Evet.
Downey Junior'ın Sherlock filminde uyguladığı dövüş sisteminin adı Wing Chun'dur. Onu da söyleyeyim.
He, orada bir de dövüş mövüş ediyorlar değil mi?
Ve çok da başarılıdır. Aynı zamanda en çok hata yapan Sherlock olduğu için de Downey Junior'ı çok seviyorum.
<laughs> Böylece diyorsun mevzu yok.
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Teşekkür. Bak, bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Tabii tabii. <laughs> Efendim.
Lah, lahmacun düşün, lahmacun. Lahmacun düşün.
Evet.
Ne alakası var diyeceksin.
Hı hı.
Sherlock lahmacunun içidir.
Evet.
Watson hamurudur.
Tamam.
Watson hamurudur abi. Tamam mı?
Aforizmaya bak ya. Yarın gel Ekşi Sözlük'te başla lan.
<laughs> Başla. <laughs> Ben, ben, ben zaten eski yazarlardanım bak.
Vallahi. Pazartesi günü gel kaydını. <laughs> Bak şeyin de çok basit. Eski <laughs> ikametgahını al.
<laughs> Abi ama öyledir bak.
Gel buraya.
O yüzden
İki tane ama iki tane de şey yapman lazım. İki tane de sıkıntı yapman lazım mesela.
ney?
İşte açık ayranın yeterince açık olmaması rezaleti falan. Hani böyle, <laughs> böyle şey, iki tane de yersiz bir başlık açman lazım.
on Abi on dokuz Nisan iki bin yirmi bir Haribo paketinden sadece iki tane kırmızı ayıcık çıkması rezaleti falan diye.
Hah tamam. <laughs> Bak bu iki başlıkla hemen pazartesi gel başla.
<laughs>
Ay, muazzam. Vallahi herhalde de, çok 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 sevdiğimiz Şen Dullar ekibinin yarısı. Bence yüzde altmışı Özge çok öyle sanki biraz zayıf kalıyor gibi.
Yani bana da öyle geliyor ya.
Ee, yüzde altmışı olan Aslı değil mi?
Tabii canım.
altmışı kırk. Öyle.
altmışa kırk gibi, altmışa kırk gibi diyebiliriz.
Çok çok sevdiğimiz altmışı kırk. Çok sevdiğimiz Aslı'mızın, biricik Aslı'mızın harika sorusuna yeterince cevap verdik bence.
Valla bence de verdik. Aslında gönül isterdi ki ona böyle bir rap şarkısıyla cevap verebilseydik. O da ayrı bir şey.
Yapacağız. Yapacağız.
<laughs>
Yapacağız çünkü daha sonra şeyde yapacağız ona. Klipte çekeceğiz. Ali merak etme.
Klip çekeceğiz değil mi?
Arap intikamını kırk yıl sonra almış.
Yo yo diye.
Ulan erken mi aldık demiş. Ya ben hepsini yazıyorum. Hepsini yazıyorum.
Hepsi deftere yazılıyor diyorsun. <laughs> İyi hadi bakalım.
Evet. Hadi ben açtım, sen kapat bakalım. Adreslerimizi Podfresh, Power App söyle böyle nerede ne yapıyoruz?
Söyleyeyim. Podfresh kanatları altında hızlı bir şekilde yayınlarına devam eden Kellerin Savaşı artık Power Up Müzik'ten de dinlenebiliyor. Bize nereden ulaşabilirsiniz? Twitter'da Onur Uguru ve Alterasyon adreslerinden, yine Instagram'da Kellerin Savaşı, Onur Uguru ve Alterasyon adreslerinden ulaşabilirsiniz. Kellerin Savaşı et gmail nokta com e-posta adresine sorularınız, önerileriniz, ses kaydınız, beğeniniz, eleştiriniz ne varsa hepsini yollayabilirsiniz. Ee, Barış Manço Moda seksen bir bin üç yüz <laughs> adresine yollayabilirsiniz.
<laughs> üç yüz üç Mecidiyeköy İstanbul.
<laughs> seksen bir bin üç yüz müydü ya Barış Manço Moda?
<laughs>
Oraya yazın. Belki bize gelir yani.
seksen bir bin üç yüz üç Mecidiyeköy İstanbul.
Tamam, oraya da yollayabilir.
Gelir belki.
Oraya <laughs> Buyurun, buyurun Şendullar'a yazabilirsiniz.
Buyurun Şendullar'ın hesabına D M'den atsınlar. Et buyurun Şendullar'a yazın.
<laughs> Buyurun Şendullar'a yazabilirsiniz bizle ilgili.
Oraya yazın, oraya. Oraya yazın.
Özellikle beğeninizi oraya yollayabilirsiniz.
Yazın oraya da yazın.
Gıcık olsunlar.
Tabii tabii.
<laughs> Biz öyle kale almıyor.
Aslı sen şey yapmıyorsun ama deyin böyle aynen aynen.
Hiç.
Lütfen yazın ya.
Lütfen.
Lütfen yaz. Bak hiç kimse de yazmayacak. Adım gibi biliyor.
<laughs> Bizim kitlemiz efendi, efendi, efendi.
Bizim kitle sıfır oğlum. Valla en ufak şey. Efendi, efendi, çok efendi.
Yapmazlar. Öyle şeyler yapmaz.
Bunlarla hiç şey yapmaz.
Hiç yapmazlar.
Yapmaz.
Hadi öptük o zaman sizi.
Ben direkt kapı kapatıyorum. Direkt kapatıyorum.